Evet arkadaşlar, bugün yine bir zorlu mod serimize devam ediyoruz. Hardcore'da diyebiliriz işte. En son ne yapıyorduk? En son biz ne yapıyorduk? En son odun kesecektik galiba, öyle bir şey geldi aklıma ama. Evet, tahmin doğruymuş. Ağaç, ağaç. Domuz da varmış güzel de. Biz ağaç kesecektik. Tam map bile zor yükleniyor ya. Bayağı kasıyordu o gün. Bayağı kasma vardı, lag vardı. İnşallah onları bir telafi etmeye çalıştım ben. Birkaç şey yaptım. İnşallah olmuştur Minecraft'la ilgili. Ama evet, lag'a çözüm olmamış. Belli oldu. Bayağı, bayağı güzel lag var. Bildiğin laglarla yaşıyoruz hacı. Öyle de diyebiliriz. Evet, bildiğin laglarla yaşıyoruz, evet. Aynen. Nasıl bir programsın sen ya? Böyle kasar mı ya insan? Ah. Abi yemin ediyorum var ya, böyle bir lag görünmedi ya. Dur, şuraya düşmüş, ben onu alayım. Vardı o da lag. Lag bayağı uyuz bir şey ya. Çünkü bazen de bug'a giriyor. Vermiyordu onu. Lag da bug da çok uyuz bir şeyler. Vallahi ikisini de hiç tavsiye etmem ha. Daha demir de kasmamız lazım ya. Onları ne yapacağım ben onu merak ediyorum. Boşver, onu almayacağım ben. Çünkü almakla uğraşamam. Hani gelsen işte ya. Şu iki kere kırınca tavsiye edildiğini ben şey yaptım. Ama iki kere de pek fazla bir şey fark etmedi yani. Da çakmak taşları da varmış. Bunlardan kullanıp şey yapıyordum. Evin içindeki otları yakıyordum ama bazen evde gidiyordu. Onun için pek fazla tavsiye etmiyorum kendime. Lan kapı nerede oğlum? Ev kapısını mı geçtim ben? Allah'ım ya Rabbim ya. Ay beynime var ya. Ay beynime tüküreyim, o nasıl bir beyindir ya. Şunu şöyle alak da ha. 56 tane varmış da. Ha. Lan! Düştüm ya. Hay lanet olsun ebesinin. Ebesinin öne gesi. Tam burayı nasıl attım ben? Niye koydum ki bunu buraya ya? Haydi. Kırdı. Aa, laksız kırdı. Nihayet. Anladı benim ne kadar kıstığımı. FPS de yükseldi. Lag da düştü. Hani FPS ile alakası da var lagın. Ama bu kadar yani lag yapması normal değil abi. FPS'nin düşmesi hiç normal değil. Yani çünkü gereksiz bir şey değil. Pardon. Yani, ne deniyor ya? Ben bayağı karıştırdım ya. Bak yine lag ya. Ay ben böyle lagın ağzını yüzünü sol gözünü.
Evet, şöyle evin çatısının ilk şeyini yaptık. Taş ben şunu bir kırayım, şunu ben bir alayım. Da acıktım da. Bence gün bitmeden hemen bir yemek için şunu ben bir öldürsem. İnek sesi var burada. İnek veya domuz. Domuz öldüreyim ben bir tane. Domuzların canı daha az. Heh. Domuzlar bir seferde iki vuruşta öldürüyorlar. Tahta kılıçta bir de. Dur. Bu tarafa gel. Ya dur dur. Kasıyor ya. Çok kötü kasıyor. Da ben onu almam lazım. 4 tane. Heh. O 4, 2 tane, bir tane, bir tanedir. Domuz eti çok önemli. Ben vuramadım da. Heh. Öldürdüm. Tamam, şunu da indireyim de ben. Lan nereye gidiyorsun? Ama yine gitme kal. Neyse daha onu alamayız. Biz şunlar kalsa mı ya? Bunlar kalsın, ben şey yapmayayım bunları bir. Öldürmeyi vereyim. Daha çünkü binanın altını temelini memelini yapacağım. Bayağı işime yarayacak onlar. O zaman acıktığımda yarar işime. Çünkü yani yaptım kulübenin tamamen altını kazacağım. Bildiğin altını kazacağım. Çok büyük bir ev yaptım. Bir kat fazladan koymuşum. Onu da ben şimdi anladım. Bir kat bayağı bildiğin fazladan koymuşum eşek gibi. Evde füzülü bir kat daha olacak. Yani onun için bayağı odun gidecek. De 2 tane odun kaldı ya. Yarım canım gitmiş. Ne olmuş yarım canıma? Canıma ne oldu benim? Canımı verin. Allah Allah, canımı da yemişler ya. Dur. Şunu ye. Ye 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 gideriz böyle. Heh. Böyle ye ye. Heh. Şöyle gideyim. De bu akşam olmadan ben o çatıyı tamamlarım da ilk gece karanlıkta geçecek, o kötü oldu ya. İlk gece bayağı karanlıkta geçecek. Onun için sıkıntı yaratacak biraz. Al işte yine lag ya. Ya abi yapma şu lagı ya. Ay nefret ediyorum şu lagından ha. Minecraft'ların abi milletin Minecraft'ında böyle, bende niye böyle ya? Yapma şöyle. Hah. İkisini de kırdım. Bayağı güzel bir şey oldu. Şunu da alayım da. Ah, lagsız verdi o. İyi, çok iyi çok iyi. Şunu kırayım. O düşerken ben şunu da indir.
7 oldu. Şöyle de 8 oldu, tamam. 8 tane oldu. Şimdi eve gideceğim. Şu çatıyı bir tamamlamam lazım. Çatıyı bugün çok büyük bir kısmını tamamlayacağım. Hatta bugün evi tamamlayacağım. Videoyu büyük ihtimalle evi tamamladıktan işte diğer bölümde evin altına geçeceğim. Yani onun için bayağı uzun bir iş. Şöyle şöyle düzensiz bir şekilde koymayı tercih edeceğim. Çünkü düzenli düzenli nereye kadar? Evin daha çeyreği bitmedi. Heh, 11 tane. Düzensiz düzensiz dedik ama bayağı düzenli koyduk yani. Ana dur dur birkaç tanesini alayım ben şuradan da bir tane kazma yapayım. Eve meşale lazım çünkü. Eve mi meşale lazım? Bu gece lazım. Dın dın. Bir tane daha. Şimdi crafting table'a gidelim de. Şunu da alalım yanımıza. Bir tane de fazladan oldu. İyi. Lan şunu al. Şunu alak da ha. Şu kazmayla ben birkaç tane şey kırsam yeter ya. Taş maş olan yerler de hep terste ya. Bayağı yol gitmem lazım. Canım full en azından da. Şöyle zıplayak. Hadi iyidir. İyi gidiyoruz. Ne de yani evin bir kısmını da tamamladık. O da güzel oldu. Evin yani bir kısmını da tamamladık da. Geçen yıl ben yine oynuyordum bu oyunu. Yani zorlu modu değil tabi. Zorlu modda çok saçma bir şey geldi başıma. Yani duysanız küçüklüğünüzü yutarsınız. Böyle saçma şey olur mu diye. Şey abi, işte ben normal yine bu demir kasıyorum. Heh, şöyle 10 tane demir yeter bana ya. Creeper çıktı. Creeper patladı abi. Demirlerin hiçbirine bir şey gelmedi. Zarar gelmedi. Ben lagdır zannettim. Bir 15 dakika şey yaptım. 15 dakika sonra yine girdim. Bug'da mı kaldı nedir? Ben niye öldüm o zaman diye. Yani dilekçe yazabilsem dilekçe yazacaktım yani. O derece sinirlenmiştim bu olaya. Ama hiçbir şey yaramadı yani. Böyle normal gittim, yine devam ettim. Şimdi diyeceksiniz bunu niye anlattım? Beyinsiz misin nesin? Cahil misin sen? Ne gerizekalı birisin diyeceksin. Demek de normal yani, normal diyeceksiniz yani. Bunu demezseniz zaten siz iyi değilsiniz. Onun için bir şey diyemem.
Şu ağacı indiririm ben. Hemen odunu da yaparım. Çatıyı tamamlarım ben büyük ihtimalle. Yani bu bölümde çatıyı tamamlayacağım aslında. Evin tam kısmını bitirmem bence diğer bölüme uzayacak. Onun için söz vermeyeyim bu bölüm için. O kadar. Arkadaşlar videoları beğendiyseniz like'lamayı yani beğenmeyi unutmayın. Yani sizin beğenmeniz bizim için çok önemli. Daha doğrusu benim için önemli. Biz diyorsam benim için önemli. Çünkü başka kimse yok burada. Sadece benim için önemli. O yüzden beğenin. O kadar video çekiyoruz. Sizin için çekiyoruz ben. Başkası için çekmiyorum ben bu videoları. Sizin için çekiyorum. Tabi ben odun vardır diye döndük ama odun çıkmadı. Biraz nah çıktı. Sene. Bayağı karanlık oluyor. Şunlardan bir iki tanesi kalsın bana. Da koşamıyorum artık. Bayağı acıkmışım. Koşamıyorum bile. Gidip biraz daha, çok az bir şey kaldı. Hadi Deniz. Geçtin evine. Şuradan birkaç tane şöyle yap. Heh, iki tane de sana kalsın. 20 tane. Lan derinin yerine al onu. Heh. Şöyle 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 şöyle. Oh. İyi. Bitti evin çatısı. Evin çatısı da bitti ve ev tamamen çok büyük bir karanlığa gömülmese de bayağı karanlığa gömüldü. Onu da halledeyim hemen. Dur. Nerede? Ha, fırın yapmadım daha, doğru. Doğru doğru. Şöyle. Heh. Ocak. Ocak. Ben fırın diyorum herkes yani. Herkes fırın diyor. Ben de fırın diyorum arkadaşım. Ocak değil mi? Bu fırındır yani. Şöyle iki tane koyayım. O da olsun. Ben de şuradan bir tane kılıç yapayım. Taş kılıç da gerekiyor çünkü. Artı bir saldırı daha fazla veriyor size. İki tane kömürüm olacak büyük ihtimalle. Ben bu iki kömürün bir tanesini ev için, bir tanesini de şey yani daha doğrusu bir tanesi kalacak bana. Bir tanesini de ev için kullanacağım. Şöyle yani şöyle bir evin şu köşesine koyayım. Sonra hani bu köşesine ben düzenli koyuyorum öyle. Daha güzel oluyor. Şimdi de şu köşesine yerleştirdik. Ev ne güzel ışıl ışıl oldu. Şu otlardan temizleyeyim hemen ben. Hazır otlardan da temizleyeyim ki. Aa, ben chest yapmayı unuttum.
Chest için kaç geniş chest 16. Normal chest'te 8 tane mi istiyordu? Öyle şeydi. Heh, ben şöyle. Oh my shit. Bittik biz, chest de yapamıyoruz. İlk günü ben yatayım o zaman. Şimdi yatayım. Yatsana arkadaşım. Bizim Steve çok eğlenceli ya. Baya güzel bir oyun bu Minecraft'ta. Bakayım kendime. Vay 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 kardeşim. Ay koçuma bak. Ay kendime bakıyorum ne güzel la. Ne yakışıklıyım la. Neyse ne. Şimdi çıkalım. Şuradan bir inek minek kesek de. İnek inek gel buraya inek. Gel gel. Gel öldüreceğim seni. Gel. Aa, koşamıyorum bile abi. Hadi koşamıyorum bile. Heh, indirdim ama. Koşamasam da indirdim de. Lan iki tane mi çıktı sadece? Et mi çıktı? Bari deri meri de çıkaydı da zırh yapaydım ya. Tavuk. Tavuk. Öl. Öl tavuk. Bakayım. Tüy müy de çıkmadı bundan. Oh. Anasını satayım. Deniz çalışsın çabalasın. Tüy de çıkmasın. Hiçbir şey çıkmasın yani. Dövün denizi daha yani. Atın köşeye daha iyi yani. Niye böyle yapıyorsunuz ki zaten? Abi Timber modu çok istiyorum ben ya. Timber modu ben bir yere kurmayı düşünüyordum. Ama 1.5.2'de vardı. Yani bayağı eskidi, bir sene önce falan. Vardı. Timber modu ben yapmıştım bir sene önce falan. Yalnız hiç laga girmeden ağaç kestim. Helal olsun. Nazar değmesin. Ben bu 7 taneden şöyle evin altına doğru bununla kasmayacağım. Altına doğru bununla mı kassam ben? Böyle beyaz kırmızı falan. Bayağı şık da durur ha. Olabilir ya, bilmiyorum. Şu anda pek fazla bir nihai kararım yok. Şunu bir öldüreyim ben diyorum. Şundan belki bir deri çıkar. Çıkmadı hiçbir şey değil mi? Oo, deri çıkmış, iyi. Çok iyi. Çok güzel. Ben şunları bir evde pişireyim lan. Kapıya bak ya. Kapıya bak ya. Önce şunları ben bir pişireyim. Heh, şurada da ne yapacaktım ben ya? Heh. Dur dur. Şuradan bir tane çıkartayım. İki tane 8 tane mi oluyor? 3 tane çıkartacağım o zaman. Çünkü şöyle. Şunu çıkartak, bir tane chest oldu. Şöyle. Şöyle iki tane oldu, evet işte olur. Şimdi chest'imize şöyle koyalım. Heh. Lan dur şunu şöyle. Aa! Niye böyle yapıyorsun ya oyun? Yanlış yanlış yerlere koyuyorsun ya.
Heh, şöyle şunu içine atak. Şunu da içine atak. Şunu da içine. Şu yumurta bize mi kalsın? Şu yumurta bize kalsın yani. Deriden de ben bir tane kask mas yapayım. Gerekiyor bana kask da. Kask da yapamıyorum. Bir tane bot yapabiliyorum anne. Deriden bot. Ah, botum da oldu. Yarım can daha fazla, Allah aşkına yarım canı ne yapayım ben? De abi yumurta, tavuğun eti nerede? Tavuğun eti yok. Ya hayır başlayacağım. Tavuk eti nerede ya? Tavuk eti nerede ya? Tavuk etimi verin bana ya. Üf, abi tavuk etim nerede benim ya? Abi tavuk öldürdüm ben o kadar. Kestim. Cani oldum. Var ya 1.8.1'i alsaydım keşke şimdi. Koyun eti diye bir şey var abi 1.8.1'de. Onu kullanırdım. Direkt paketlerdim. Ah şöyle. Ah. İyi. Ay güzel, tamam işte. Bu kadar şey de yeter bana. Da taş aramak için o kadar da gitmeseydim keşke, burada varmış. Bir ara bayağı zırh mırh zırt döşeyek de kendimize. Şeye çıkak hacı. Önce şunları bir patates edek de. Neydi onun ismi ya? İsmi neydi onun? Hah, örümcek avlamaya çıkak. Çünkü örümcek avlanmazsa olmuyor. Avlasam olmuyor. Şikayetim var. Neyse. Şöyle alalım işte şunları da. Şunu koydum, şunu pişireceğim. Şunların ikisini pişireceğim daha doğrusu. Evet, şurada bir tane kaldı. O bayağı sürecek gibi gözüküyor da ben bir tane daha koysam mı acaba? Mı acaba? Geliyor, geliyor, geldi. Bu bölümde az sonra bitiririm yani. Bir iki dakika kaldı bu bölümde. Onu da size söyleyeyim. Bu odun kömürü işi çok iyi oldu ya. Yoksa ölürdük zaten direkt. Allah rahmet eylesin hesabı. Şu odun kömürünü alayım ya. Zaten bu bunu pişirir dayı. Yani o kadar da güçlü bir şey. Herhalde yani. Şu tavuk çıkacak mı? Çok merak ediyorum ben ya. Hiçbir şey çıkmadı. Tüh, ne uğursuz adamım ya. Neyse ne, taş kılıç, tahta kılıç. İyi. Bayağı iyi yani. Hani bu ikinci gün, no, üçüncü gün pardon. Üçüncü gün için 3 mü 4 mü ben de bilmiyorum da kaçıncı gün. Bakayım F3'ten var galiba. F3'te kaçıncı day? Kaçıncı day? Ne yazmıyor ya?
Arkadaş day yazmıyor. Day yazmıyor ki. Allah Allah, day yazmıyor. Vallahi day yazmıyor. Lan day yazmıyor. Allah. Day yazmıyor ki. Bakayım, vallahi day yazmıyor. Kaçıncı day'deyiz bilmiyoruz. Ahtapot ne yapıyor lan orada? Nasıl bir fanteziniz var arkadaşım sizin? Ahtapotların fantazisi. Ahtapotlardan büyük fantazi. Yakında. Burada. <laughs> Evet, şunları şöyle alalım ben. Ben genel yaptığım bir şey yapacağım. Şuradaki full bütün şeyleri alacağım ben. Ama laga da girmedi ha. Laga hiç girmedin. Allah nazar değdirmesin. Amin. Hiç laga girmeden devam ediyoruz valla. Şöyle. Al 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 al. 16. Benim ev bayağı uzundu. Yeter mi bilmiyorum. Yani yetmezse alırız yine buradan ya. Şunları alak da. Hem de bize odun çıkar ya. Odun mu tahta? Odun odun. Odun mu oluyor, tahta mı oluyor bu? Bence tahta oluyordur. Bilmiyorum şu anda. Ama işte yaptığımda öğreneceğim. Hafiften kassam mı? Yok yok, kalsın kalsın. Önce ben şunları bir yakmam lazım çünkü. İki tane ne kadar yakarsa. Yani yerse. Hazır akşam olmadan ben şuradan birkaç tane daha akasya ağacı kessem. Güzel olmaz mı? Olur olur. Fıstık gibi olur hem de. Çok güzel olur. Wunderbar olur. Hatta şu ikiliye yöneleyim. İkili tekliymiş lan o. Tam tam şuna vereyim. Bu kalem ona ben. Neyse. Neyse artık canım da sıkıldı ha. Bayağı darlandım da. Oh laksız oh. Ne güzel. İşte budur ya. Minecraft dediğim bu abi. Sen ağacı kestin mi o ağaç gidecek. Akşam olmayı da yakınmış ha. Ben camları mamları diğer bölümde mi yapsam acaba? Kanımca ben diğer bölümde de yapabilirim. Bilmiyorum. Ama bu bölüme sığdırmaya çalışacağım birkaç camı en azından. O 21 taneyi kullanırım ben. O 21 taneyi kesin kullanırım. O 21 tane kesin kullanılacak yani. Bayağı bildiğim kullanılacak o 21 tane. 6 tane çıkmış. İyi iyi. Bak bu tahta olduğuna göre şunun ben bir tanesini kırayım. Cam koyacağım ya onun için zaten. Kas neyi? Plakaları mı? Allah aşkına plakayla ne alakası? Ne alakası var plakayla ya? Plakayla bunun ne alakası var anlamadım ki.
Ne oğlum manyak bir şeysiz. Ne kadar saçma isim uyduruyorsunuz siz ya. Plakayla bunun ne alakası var? Az kaldı, ben bir texture pack de koymayı düşünüyorum aslında. Bir texture pack de güzel olur Minecraft'ımıza. Bilmiyorum ama haydi bittik biz. Ya üf, abi yemin ediyorum var ya, şu anda uyuz oldum ha. Al işte. Kafa yiyeceğim ya. Üf, nasıl böyle bir şey olur ya? Dayı böyle bir şey olur mu ya? Ne işe yaradı şimdi bu? Allah aşkına ya. 5 tane camı da alak da bari. Şuradan baltayı alak yine. Şuradan düzebildiğim, yani koyabildiğim kadar koyayım ben. Öyle düşünüyorum işte. Koyabildiğime koyayım. Evet. Şey de bitti. Balta da bitti. Çok güzel. Çok güzel oldu şimdi. Sıçtık. Balta yine ne yani balta yine de bir şeyle odun kesmek istemiyorum. Evet yani bu kadar güzel oldu. Şöyle şu sıra şöyle bitecek işte. Sonra işte bunların olduğu sırayı indireceğim. Bir aşağı indireceğim bunları. Evin şu yolu şöyle yapacağım yine. Ama bunlar hep tahtayla olacak tabi. Onun için bayağı güzel olacak. Bu bölümü burada bitireceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hatta dur şurayı da yapayım. Öyle bitireyim daha. Daha güzel olur bence. Kolonlar hep tahta olacak. Onları da söyleyeyim. Yani kolonlar için vay niye koymadın kolonlar? Kolonlar öyle kaldı. Beyinsiz misin? Nesin? Gerizekalı mısın? Filan demeyin. Yani boşuna demeyin insana gerizekalı. İyi bir şey değil gerizekalı demek. Bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.